Erdinç kardeşim doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Hadi sana hediyem.
Erdinç abim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seninle daha güzel eğlenceli yayınlarda birlikte olma dileğiyle doğum gününü kutluyorum. Yeni logonu da doğum gününe kadar yapacağım. Panelleri de düzenlersen onların da tasarımını bir güzel yaparız. Daha bomba güzel yayınlarda yeni yılında devam etme dileğiyle doğum gününü kutluyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Erdinç'cim kardeşlerin gülü. İyi ki doğdun, iyi ki varsın kardeşim. Seviyorum seni. Nice yıllara iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere Erdinç abi. Görüşmek üzere.
Erdinç doğum günün kutlu olsun kardeşim. Sağlıklı, güzel, mutlu yılların olsun inşallah. Nice senelere.
Selam kardeşim, nice mutlu senelere. İyi ki doğdun.
Erdinç kardeşim, iyi ki doğdun. Nice mutlu beraber senelere. İstanbul'dan selamlar.
Erdinç'cim kardeşim, doğum günün kutlu olsun. İnşallah ileride istediğin yerlerde olursun. Hedeflerine birer birer ulaşırsın. Ben sana güveniyorum. İnşallah istediklerini yapabileceksin.
Erdinç kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Öpüyorum.